Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri, Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Haftanın son programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün biraz partilerin genel merkezlerine bakacağız. Neler konuşuluyor onlara göz atacağız. Biliyorsunuz milletvekilliği aday adaylığı başvuru süreci başladı ve adaylık başvuru sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan aday adaylığı başvuru sayısı 1000'i geçmiş durumda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde ciddi bir yoğunluk söz konusu. Öyle ki artık CHP'nin önündeki yolda ciddi bir araç trafiği de oluşmuş durumda. CHP Genel Merkezi'nin tüm katlarında tabiri caizse bir kaos hakim ve aday adaylığı başvurusunu yapanlar bir de biraz da lobi çalışması yürütüyorlar elbette. Hani adaylığa daha fazla yakınlaşabilmek için. Tabii bir yandan da mülakatlar yapılmaya çalışılıyor. Mülakatlar için günler verilmeye çalışılıyor ki kimler listede yer alacak, yer almayacak, bunun üzerinde de duruluyor. Tabii şehir dışından gelenlerin olduğu biliniyor. Bu nedenle şehir dışından gelenlere mülakatlarda öncelik veriliyor. Eğer mümkünse mülakatları başvurunun yapıldığı gün yapılarak o yurttaşların, o adaylık başvurusu yapanların hızlı bir şekilde hani en azından işlemlerinin tamamlanması hedefleniyor ki kentlerine dönebilsinler. Tabii her biri de partili olduğu için de kimsenin de kırılmadan bu sürecin işletilmesi sağlanmaya çalışılıyor. Öte yanda AKP'de de benzer bir süreç var. AKP'ye de 1000'e yakın başvuru gitmiş durumda. İYİ Parti'de ise başvuru sayısı 500'ün üzerine çıkmış, artıyor. Deva Partisi biliyorsunuz seçimlere kendi logosuyla bazı yerlerde kendi logosuyla gireceğini çok uzun süre önce Ali Babacan'ın, partinin genel başkanının ağzıyla ilan etmişti. Orada da 200'e yaklaşmış durumda başvurular. Ancak diğer Millet İttifakı ortaklarında, yani Gelecek Partisi'nde, Saadet Partisi'nde ve Demokrat Parti'de ise sürecin nasıl işleyeceğine dair bir bekleyiş söz konusu. Elbette ki başvurular var. Lakin hani kendi listelerinden mi girecekler yoksa bir değerlendirme yapılacak da Millet İttifakı ortak listelerinden mi seçime girecekler sorusu sorulduğu için biraz daha beklenmeye devam ediliyor o süreçler. O nedenle biraz daha düşük sayıda kalıyor yoğunluk ve başvuru. Ancak CHP, İYİ Parti ve elbette AKP önünde ciddi yoğunluklar var. Öte yandan HDP'de de yoğunluk yavaş yavaş başlayacak. Ancak bunun için önce seçimlere hangi partiyle girileceğine net karar verilmiş olacak. Şu anda %99 ihtimalle Yeşil Sol Parti ile seçimlere girilmesi hedefleniyor. Tabii AYM'nin yapılan son başvuruya, yani savunma seçimler sonrasına ertelensin başvurusuna vereceği cevap da bu konuda etkili olacak.
Öte yandan dün Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bir toplantısı oldu. HDP Genel Merkezi'nde ittifak bileşenleri burada bir toplantı yaptılar. Aralarında TİP ve EMEP de vardı tabii ki bileşenlerin. İki partinin önemi şu, iki parti de seçimlere bazı yerlerde kendi logolarıyla girme noktasındalar. Ancak esas bu konudaki söylemin Türkiye İşçi Partisi'nden geldiğini belirtelim. Bir uzlaşı sağlandı mı? Aslında bir uzlaşı, zımni bir uzlaşı sağlandı demek lazım. O da şu, evet, Emek ve Özgürlük İttifakı yoluna devam edecek ve seçimlerde biz Emek ve Özgürlük İttifakı'nı göreceğiz. Lakin bazı yerlerde Türkiye İşçi Partisi'nin de kendi logosuyla seçimlere gireceğinin altını çizelim. Örneğin kesinleşen kentlerden biri İstanbul. İstanbul'da bu noktada bir birliktelik söz konusu olacak ittifakta, ancak TİP'in ayrı, HDP'nin ya da Yeşil Sol Parti'nin ayrı listeleri olacak. Burada tabii bir formül üzerinde çalışılıyor. Bu formül şu: tarafların birbirine kaybettirmemesi. Yani birbirlerinin milletvekili çıkarma ihtimallerini ortadan kaldırmaması üzerinde bir formül geliştirilmeye ve ittifakın buradan zararlı çıkmaması için bir formül yaratılmaya çalışılıyor. Bu formül de bulunursa zaten bu yolda devam edilecek. Ortaya çıkan tablo en azından şu an itibariyle bu şekilde. Ancak İYİ Parti içerisinde başka bir hareketlilik var. İYİ Parti içerisindeki hareketliliğin ana nedenlerinden biri ise elbette ki Yavuz Ağıralioğlu, partinin İstanbul Milletvekili. Meral Akşener tarafından bütün görevleri tabiri caizse elinden alınan ve yalnızca milletvekilliği kalan Yavuz Ağıralioğlu. Ağıralioğlu ilk günden bu yana Kılıçdaroğlu'nun adaylığına en net karşı duruşu sergileyen isimlerin başında geliyor. İstemiyor. Yani tabii ki parti içerisinde Ağıralioğlu ile birlikte 12 milletvekilinin de Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istemediği biliniyor. Gözler pazartesi gününde Ağıralioğlu'nun bir açıklama yapabileceği, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı bir açıklama yapabileceği, bunları sindiremediğine dair bir takım sözler söyleyebileceği belirtiliyor. Bu neden önemli derseniz, İYİ Parti'nin tıpkı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir kez daha aday göstermek için grup kararı alması gibi İYİ Parti'nin de böyle bir karar alması üzerinde duruluyor. Lakin Ağıralioğlu ve bilinen 12 milletvekilinin bu noktadaki bariyerleri nedeniyle bu grup kararı çıkacak mı çıkamayacak mı, bu da ayrı bir tartışma konusu olarak duruyor. Fakat Ağıralioğlu'na yönelik parti içerisinden gelen en büyük eleştirilerden biri ise 6 Mart sabahı partisinin genel merkezi önünde yaptığı açıklama. Ağıralioğlu Meral Akşener'le İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın görüşmesine kesin gözüyle bakılırken ve bir diplomasi işletilirken, geceden bu yana bir diplomasi işletilirken, çıkıp partinin genel merkezinin önünde hayır toplantıya katılmayacak şeklinde ki Kürşat Zorlu partinin sözcüsü açıklamasını ertelemişken çıkıp net bir şekilde toplantıya katılmayacak demesi parti içerisinde parti disiplinine aykırı hareket olarak yorumlanıyor ve partideki bir bölüm isimler tarafından da Ağaralioğlu ciddi bir şekilde eleştiriliyor, tartışmaya açılmış durumda. Bir diğer noktada bu İYİ Parti seçimlere sağ salim girmeyi, yara almadan girmeyi ve bu seçimlerden böyle güçlenerek çıkmayı hedefliyor. Ama hep söylediğimiz gibi İYİ Parti lideri Meral Akşener sabırlı davranıyor ve bu sabırlı davranışın en nihayetinde seçimlerden sonra bir harekete dönüşeceği ama bu hareketin kime uzanacağının, nasıl uzanacağının da tartışıldığını belirtmekte fayda var. Öte yandan AKP içerisinde ise Hüdapar ile yapılan ortaklık ciddi bir tartışma konusu. İki farklı görüş öne çıkıyor özellikle AKP'nin Kürt milletvekillerinde. AKP'nin Kürt milletvekillerinin ciddi bir bölümü Hüdapar ile yapılan ortaklığın özellikle Kürt seçmenin yoğun olduğu Doğu ve Güneydoğu'da ciddi bir tepkiye neden olabileceği, bu tepkiye karşılık da kardan ziyade zararın ortaya çıkabileceği, ciddi oy kayıplarının yaşanabileceği, tepki oylarının olabileceği, belki AKP'ye oy verecekleri bir başka partiye oy vermeyeceği ancak sandığa da gitmeyeceği üzerinde de bir ihtimal üzerinde duruluyor. Fakat AKP içerisinde dar, az sayıdaki bazı Kürt milletvekilleri ise şunu söylüyor. Hüdapar'ın parti programı Kürt seçmeni etkileyebilecek söylemlere sahip. En azından. Tabii burada kimi etkilerler, kimi etkilemezler, onun da altını çizmekte fayda var. Ama şunu söyleyelim, diyorlar ki yani AKP'nin içerisindeki bu dar gruptaki milletvekilleri, dar az sayıdaki milletvekili diyor ki işte muhalefet Hüdapar'ı program üzerinden tartışıyor. Bu Kürt seçmende bir kırılma yaratır ve Kılıçdaroğlu'na oy vermezler gibi de bir iddiaları var. Ben bunu parti yönetimine de sordum. Yani siz ne diyorsunuz? Yani bir kar zarar hesabı yapılıyor belli milletvekilleriniz içerisinde. Böyle böyle görüşler var diye sordum. Parti yönetimi ise bana şunu söylüyor. Diyor ki ya ortada bir liste kaygısı da var. Bunu göz ardı etmemek lazım. Yani sonuçta Hüdapar'a listeler içerisinden birkaç kişilik yer açılacak. O listelerdeki isimlerden bazılarının listede yer bulamaması kaygısı da burada etkili oluyor. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan usulünce halledecektir. Kimsenin gönlü kırılmayacaktır biçiminde de bir düşünceye sahipler. Onun da altını çizmekte fayda var.
Tabii bitirirken hatırlatalım, Kılıçdaroğlu cumartesi günü HDP'yi ziyaret edecekti. Lakin bu ziyaret ertelendi. Çünkü 18 Mart tarihinde CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak da Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde Çanakkale şehitliğini ve Çanakkale'yi ziyaret etmesi bekleniyor. Öte yandan edindiğimiz bilgilere göre Millet İttifakı'nı oluşturan tüm partilerin liderlerinin de hep birlikte oraya gitmesi üzerinde bir program yapılmaya çalışılıyor. Eğer bu program olursa 6 lider birlikte orada bir görüntü vermeyi planlıyorlar ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi şunun üzerinde duruyor. Yani program yetişmeyebilir. Kılıçdaroğlu'nun Çanakkale ziyaretinden sonra dönüp HDP'ye gitmesinde bir gecikme olabilir. Bu da hani HDP'nin eş genel başkanlarıyla görüşecek, onları bekletmek anlamına gelir. Bu nedenle biz bu programı birkaç gün ertelesek mümkün müdür diye düşünüyorlar. Bunu HDP'ye iletiyorlar. HDP yönetimi bunu olumlu karşılıyor ve en nihayetinde de program birkaç gün, çok değil, öyle bir hafta 10 gün falan değil, bir iki günlük bir ertelemeye tabi tutuluyor ama bu hafta içerisinde, yani önümüzdeki hafta içerisinde daha doğrusu Kılıçdaroğlu'nun HDP'yi ziyaret edeceğinin bir kez daha altını çizelim. Bu ziyaret neden önemli derseniz, Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu'nun HDP ya da Emek ve Özgürlük İttifakı tarafından desteklenip desteklenmeyeceği seçimin kaderini etkileyecek önemli noktalardan biri olacak. Emek ve Özgürlük İttifakı bir toplantı yaptı demiştik. O toplantıda Cumhurbaşkanı adayının desteklenip desteklenmeyeceği konusunda bir basın açıklaması yapılması kararlaştırıldı, ancak bu basın açıklaması için bir tarih verilmedi. Bu tarihin ne zaman verileceğini ise işte Kılıçdaroğlu'nun HDP'ye yapacağı ziyaret ve burada yapılacak görüşme, bu görüşmeden öne çıkacak mesajlar belirleyecek. Eğer bu görüşme olumlu geçer ise HDP zaten yavaş yavaş vazgeçmeye başladı. Aday çıkarma fikrinden tamamen uzaklaşacak, seçmenin tırnak içerisinde serbest bırakacak ve seçmenin Kılıçdaroğlu'na oy vermesi sağlanacak ve en nihayetinde Kılıçdaroğlu'nun bir nebze de olsa bir puan kazanmasının, önemli bir puan kazanması böylelikle sağlanmış olacak. Muhalefet bloğu içerisindeki bütün oylar neredeyse Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ı ayrı tutacak olursak Kılıçdaroğlu'na gitmiş olacaklar. Bu ziyaret bu açıdan önemli. Bütün Türkiye'nin de açıkçası gözü Kılıçdaroğlu ziyaret ettiğinde HDP Genel Merkezi'nden çıkacak mesajlarda olacak. Artık seçim dönemine girdik sevgili izleyiciler. Her gün yeni gelişmeler, her gün ciddi yoğunluklarla geçecek. Ve tüm bunların içerisinde her zaman tekrarladığımız o cümleyi tekrarlayarak bitirelim. O da şu: sakin olunmalı. Her ne olursa olsun sakin olunmalı ve hiç kimse ama hiç kimse rağbete kapılmamalı. Ankara Kulisi'nden hem bugünlük hem de bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek umuduyla daha iyi haberlerle karşınızda olmak.